Ya sen onu boş ver. Şunu yiyecek mi?
Al bunu da ya. Bunu da yer misin? Al. Hocam izin verin şu arkadaşı pencereden aşağı atalım, biraz daha acıkırsa bizi de yer.
Evet, gevezelik başladığına göre kahvaltınız bitmiştir herhalde.
Hocam siz buna kahvaltı mı diyorsunuz Allah aşkına ya? Bim'den 50 kuruşa kek almışsınız, bize kahvaltı diye iteliyorsunuz. Ayıptır ya.
O zaman dersimize başlayalım artık, değil mi?
Bunlar da her şey çığlık atıyor ya.
Evet, geçen dersimizi şöyle hızlıca bir hatırlamamız gerekirse ne demiştik?
Hocam en son bomba patlatmıştınız.
Biraz daha yüksek sesli söyler misin lütfen? Tam duyamadım da.
Bomba patlatmıştınız hocam. Şimdi ne oldu? Hocam duydunuz mu? Ne dedi? Terbiyesize bakın ya. Hoca burada dua et, yemin ediyorum var ya.
Evet. Bugün size yeni birini tanıştırmak istiyorum. Elon 45.
Allah Allah. Kim acaba?
Evet. <clears throat> Elon 45.
Tanımıyorum vallahi, bana bakmayın ha.
Bütün bu görmüş olduğunuz postları atan kişi.
Hocam belki iyi birisidir. Kötü bir niyetle yazmamış olabilir. Ben öyle düşünüyorum.
Arka sıralardan göremeyen olursa diye lütfen tahtaya gelip yüksek sesle okur musun?
Olur hocam, geleyim. Eve vardığında telefondaki Wi-Fi'yi açmayı unutup internetten 10 dakikalık video izlersin inşallah. İlk yorum. Arkadaki müzik ne? Çatapat kombini çift 20 lira. Hocam araya reklam da almışsınız. Yemin ediyorum ki hikayemdeki kız benim.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Yerine geçebilirsin.
Allah.
Ve doping videosunu internete yükledi. İzleyelim.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Rüya yarıştan önce kebaplı ayran yiyormuş. Bu nedir ya? Ayıptır ya.
Evet. Elon 45. Hadi bakalım.
Göster kendini.
Benim hocam.
Emin misin?
Eminim, son kararım.
O zaman bana şifreni söyle.
Hocam Crazy Liseli alt tire 1 2 3 4 5 6 olması lazım. Olmadı mı hocam? Bir de seri közcü 3 2 1'i deneyin. O da mı olmadı? O zaman Crazy Boş nokta Asi Serseri alt tire Suskun Azrail. Onu deneyin hocam.